on tarihi kişiliğin neden saklandığına anlam veremeyeceğiniz vücut parçaları. Beethoven'ın kulak kemikleri. Beethoven'ın bin sekiz yüz yirmi yedi yılında vefat etmesinin ardından doktorlar bu sağır kompozitörün kulağı üzerine çalışmak isterler. Ancak otopsi sırasında çıkarılan kulak kemikleri çalınır. Bir çalışan tarafından çalındığı düşünülen kemikler yabancı bir doktora satılır. Kulak kemikleri o günden sonra bulunamaz. Ta ki iki bin beş yılında Beethoven'ın kafatası yeniden şekillendirilirken Viyanalı bir aile kemikler bizde diyene kadar. Nesilden nesile aktarılan kemikler sonunda bulunur. Ve bugün Kaliforniya San Jose Eyalet Üniversitesi'nde yerinde durmaktadır. Einstein'ın beyni. yirminci yüzyılın en büyük dahilerinden olan Einstein'ın beyni, ölümünün ardından dahiliğinin sırrını çözmek amacıyla üzerinde çalışılmak üzere çıkarılır. İlk çalışmanın ardından beyin kaybolur ve kimse nereye gittiğini bilmez. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Doktor Thomas Harvey beyni bulur ve üzerine çalışır. iki bin on yılında beyin Sağlık ve Tıp Ulusal Müzesi'ne bağışlanır. Galileo'nun orta parmağı. İtalyan Rönesans bilim insanı ve matematikçisi Galileo'nun orta parmağı doksan beş yaşında ölmesinin ardından kesilip alınır. Yüzyıllar boyu elden ele dolaşan parmak bugün Floransa Tarih ve Bilim Müzesi'nde sergilenmektedir. Rasputin'in penisi. Rasputin'i tanımayan yok. Çar ailesinin akıl hocası, din adamı ve seks uzmanı. bin dokuz yüz on altı yılında zehirlenip, bıçaklanıp, vurulup ve sonunda boğularak öldürülen Rasputin'in penisi gizemli bir şekilde ölümünün ardından kesilmiştir. bin dokuz yüz yirmilerde bir grup Rus kadının kurduğu tarikatta tapılırken bulunan penis kız kardeşi tarafından alınmıştır. Bugün Petersburg'da bulunan Rusya Erotik Müzesi'nde sergilenmektedir. Napolyon'un penisi. İddiaya göre bin sekiz yüz yirmi bir yılındaki otopsisi sırasında doktor tarafından kesilip alınmıştır. bin dokuz yüz on altı yılına kadar doktordan haber alınamamıştır. bin dokuz yüz yetmiş yılında Amerikalı ürolog John Latimer üç bin dolar karşılığı Napolyon'un penisinden geride kalanlara sahip olmuştur. Hitler'in penisinin de bir Rus asker tarafından alındığı iddia edilmektedir. Ünlü simaların penislerine olan bu takıntının bir sebebi olsa gerek. Buda'nın dişi. Budizmin kurucusu Buda'nın altıncı yüzyılda ölüp bedeninin yakılmasının ardından kutsal bir anı olarak dişi saklanmıştır. Bugün kendi Sri Lanka'da sergilenmektedir. Thomas Edison'un son nefesi. Bu teknik olarak bir vücut parçası değil ama adamlar saklamışlar işte. Henry Ford Müzesi'nde sergilenen deney tüpü içerisinde Thomas Edison'un son nefesi olduğu iddia edilmektedir. Ford ile Edison yakın arkadaşlardı. Hayatının son yıllarını Edison, Ford'un yanında geçirdi. bin dokuz yüz kırk yılında ölmeden önce Henry Ford, Edison'un oğlundan babasının son nefesini tüpe vermesini istemiş. Becermiş mi bilemiyoruz ama sergiliyorlar.
Abraham Lincoln'un kemik parçaları. Suikaste kurban gitmesinin ardından doktorlar o günün şartlarında ellerinden geleni yapmış. Ancak Lincoln'u kurtaramamıştı. Doktorlar kafasına saplanmış olan kurşunu çıkarmaya çalışmış. Bunun sonucunda Lincoln'un kafatasından parçalar kopmuştur. İşte bu parçaları saklayalım demişler ve saklamışlar. Görmek isterseniz Ulusal Sağlık ve Tıp Müzesi'ne gitmeniz yeterli. Che Guavera'nın saçı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Bolivya ormanlarında öldürülmesinin ardından gizli bir C I A ajanı Che'nin bir tutam saçını almıştır. Che'nin parmak izleri, vücudundan çıkarılan kurşun ve saçları yüz on dokuz bin beş yüz dolara açık arttırmada satılmıştır. Satın alan Che hayranı kitapçı bunları Houston'daki dükkanında sergilemektedir. Benito Mussolini'nin beyni. bin dokuz yüz kırk beş yılında idam edilen Mussolini'nin beyni üzerinde çalışılması için A B D hükümeti tarafından istenmiştir. bin dokuz yüz altmış altı yılında ölümünün üzerinden yirmi bir yıl geçtikten sonra beynin bir kısmı dul eşi Rachele Mussolini'ye geri verilmiştir. iki bin yedi yılında eBay'de açık arttırmaya çıkarılan beyin yirmi iki bin dolara alıcı bulmuştur. Diğer videomuzda görüşmek üzere.